İnternetten ciddi manada para kazanabileceğiniz 7 ayrı yöntemi anlatacağım. Bu yöntemlerin büyük bir kısmını zaten ben de kullanıyorum. Ciddi ciddi denediğim ve uzun zamandır para kazandığım, bazıları da yeni başladığım yöntemler ama şu an gerçekten internetten para kazanmak istiyorsanız şu an kullanabileceğiniz en iyi 7 yöntem bu videoda sizlerle birlikte. Hanimiş Teknoloji'ye hoş geldiniz. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Siz de her hafta yayınladığımız 3 ücretsiz eğitim videosundan faydalanmak istiyorsanız kanala ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tümü işaretleyebilirsiniz. Daha fazlasını istiyorsanız 5-10 lira gibi ücretlerle katıl üyeliğini de deneyebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Birinci yöntemimiz tabii ki YouTube'la başlamasak olmaz. Çünkü gerçekten YouTube bunların belki de en tatlı yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü daha önce bunun üzerine birçok video çektim ama kısaca bahsetmem gerekirse belli bir süre video çekip daha sonra hayatınız boyunca YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, 2-3 yıl boyunca düzenli içerik ürettikten sonra ömür boyu YouTube'dan daha hiç çalışmadan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun örnek kanallarından bir tanesi benim. Bunun dışında belki de 3 yıl değil de 20 yıl, 30 yıl ömrü boyu YouTube videoları çekip çok ünlü, çok başarılı ve çok zengin birisi olabilirsiniz. Hani burada hayal satıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Aranızdan en yeteneksizi bile 10 yıl YouTube'da düzenli video içerik üretse Türkiye'nin ünlüleri arasına girer arkadaşlar. Birisi bunu yapıp ünlüler arasına girmezse ben onu ünlü yapacağım, gelsin bulsun beni, ben onu ünlü yapacağım. İmkansız arkadaşlar. Tabii ki yani videolarında belli bir kalitede olması lazım arkadaşlar ama gerçekten YouTube açık bir pazar, düzenli içerik üretenleri yükselten bir pazar. Tek ihtiyacınız olan gerçekten ilgi duyduğunuz ve başarılı bir şekilde videolar çekebileceğiniz bir kategori belirlemek. Sevdiğiniz konular üzerinde belirleyebilirsiniz. Yetenekli, başarılı olduğunuz konular üzerinde belirleyebilirsiniz. Yani örnek vermek gerekirse mesela ben sporu seviyorum ama şu an başarılı bir spor hayatım yok. Belki de acemiyim o yüzden. Belki ileride olabilir ama şu an yok. Ve hani şu an spor videoları çekmem çok saçma olur çünkü sadece seviyorum, evet yapıyorum ama prof değilim yani. Kendimi yetenekli görmüyorum ama mesela ne bileyim teknoloji üzerine kanalım var. Eğitim üzerinde yetenekliyim ve insanlara bir şeyler öğretebiliyorum. O yüzden kanallarımın hepsi de zaten eğitim üzerine. Ne bileyim Muratcan Safyürek diye bir kanalım var. Orada kişisel gelişim videoları çekiyorum. Bu arada onu da göstereyim. Eğer abone değilseniz ona da şimdi abone olabilirsiniz. Onun dışında bu kanalda işte biliyorsunuz ne tarz videolar çektiğimi, eğitim videoları çekiyorum çünkü yetenekliyim. Yani bu konuda yetenekliyim. İşte burada da böyle belli kişisel gelişim, iletişimle alakalı videolar çektim arkadaşlar. Birincisi YouTube. YouTube'la alakalı daha fazla konuşmayacağım. Zaten daha önce bunun üzerine çok konuştuk. Kanalı incelerseniz bu konuyu öğrenebilirsiniz. İkinci sırada arkadaşlar Udemy var. Udemy eğitim verebileceğiniz bir platform arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse diyelim başarılı olduğunuz bir alan var. Diyelim ki işte YouTube kanal geliştirme. Mesela ben Hanimiş Teknoloji nezdinde konuşursam. Evet, burada ben videolar çekiyorum ama daha derli toplu, belki burada paylaşmadığım birkaç küçük bilgiyi de içine koyarak bir eğitim yapabilirim arkadaşlar. Ve bu eğitimi binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce insana satabilirim. Hele ki bu eğitimi İngilizce yayınlarsam, yani İngilizceniz varsa eğitimi İngilizce çekerek milyonlarca dünyaya, dünyadan milyonlarca insana satabilirsiniz. Mesela karşıma çıkan örnek bir eğitime gireceğim mesela. Girişimcilik iş geliştirme.
Atıyorum diksiyon ve güzel konuşma ya da pratikte dikkat ve konsantrasyon. Bakıyorum kaç kişi almış? 5000 kişi almış arkadaşlar. 5000 kişinin ortalama 35 liradan bu eğitimi aldığını düşünürsek ne yapar? 1000 kişi alsa 35.000, 5000 kişi de 175.000 gibi bir şey yapıyor doğru hesapladıysam. Neyse o civarlarda bir şey yapıyor. Yani 200.000 civarı para yapıyor arkadaşlar. Evet yok 75.000. Neyse işte dediğim gibi yanlışsa da yorumlara yazın. Video çekerken bir yandan hesaplamaya odaklanamadım. Ama yani çok ciddi bir para arkadaşlar. 175.000 lira neden? Çünkü bu eğitimi yani hazırlaması bakalım bir kaba taslakta 3,5 saat videoymuş. Yani belki de bir günde bile hazırlamış olabilir. Taş çatlasa de ki 2 günde, 3 günde, bir haftada hazırlamış olsun. Tabii ki belki bu eğitim için yaptığı araştırmalar ya da bilgi birikimi belki de yıllarını almıştır. Onu kastetmiyorum. Eğitimin hazırlanma sürecini kastediyorum. Sizin de mevcut halihazırda bir şeyleri bildiğinizi düşünürsek eğitimi hazırlamanız belki bir gün, belki 2 gün, belki 3-5 gün, taş çatlasa bir ay sürecek arkadaşlar. Şu an hanginiz bir ay çalışarak 175 bin lira para kazanabiliyor bunu düşünün. Tabii burada belli komisyonlar var. Örneğin siz satarsanız Udemy'de bu eğitimi siz nasıl satabilirsiniz? Örneğin diyelim ben bir eğitim yayınladım ve YouTube kanalıma link koydum, dedim işte buradan gidip eğitimimi Udemy'den alabilirsiniz. Böyle durumlarda yanlış hatırlamıyorsam %5 gibi bir oranla Udemy kesinti yapıyor. Yani 100 liranın 5 lirasını Udemy alıyor. Ama bir yandan Udemy de sizin eğitiminizi reklamlarla satmaya çalışıyor. Eğer Udemy bu eğitimi sizin yerinize satarsa yanlış hatırlamıyorsam ya %40 ya %50 gibi, yani ortalama yarısını, bu bedelin yarısını kendisi alıyor. Ama düşünün sizin eğitiminizi binlerce kişiye satıyor, reklamını gösteriyor ve bu o yüzden Udemy'nin aldığı pay çok şey değil. Belki %35 de olabilir. Onun durumları pek hatırlamıyorum ama bence şu an bu oranlara pek takılmayın. Eğer ciddi güzel bir eğitiminiz olursa Udemy de reklamınızı yapacaktır. Siz de reklamınızı yapacaksınızdır ve o eğitimi insanlara satacaksınızdır. Bu rastgele girdiğim bir eğitim, yani 5000 değil de 10.000, 20.000, 100.000 kişinin kayıtlı olduğu birçok eğitim de var arkadaşlar. Onlar da işte gelirlerinin milyonlara ulaştığını görebilirsiniz. Mesela biraz kurcalayalım, başka neler varmış. Böyle yüksek satan özel ders formatında sıfırdan zirveye İngilizce eğitim seti. Bakın 50.000 kişiye satmış arkadaşlar. Yine 35 liradan hesaplarsak ne yapıyordu? 1 milyon 750 bin lira gibi bir şey yapıyor. Çok ciddi bir para. En azından bir Porsche alır. Sıfır olmasa da ikinci el Porsche alır arkadaşlar. Öyle düşünün bir eğitim setiyle. Tabii ki dediğim gibi yine belki bu adam işte yılların birikimini burada aktarıyor. Yani hani bir günde iki günde hazırlamış demiyorum bu eğitimler için. Tabii ki bir bilgi birikimi var. Ama zaten bu videoyu izleyenlerin de birçoğunda mutlaka bir bilgi birikimi vardır diye tahmin ediyorum ve gerçekten her zaman böyle hani böyle İngilizce gibi çok donanımlı böyle ciddi bir konu olmasına da gerek yok. Örneğin etik hacker olmak, ne bileyim böyle böyle çok donanımlı bir şey mi bilmiyorum, şimdi buradan laf atmak gibi olmasın ama gerçekten Udemy'de baktığımda çok daha basit konularda eğitim videoları çekip bunu satan insanlar var. Yani atıyorum işte özgüven nasıl geliştirilir tarzında bir eğitim yapıyorlar. Bu aslında çok küçük araştırmalarla ya da böyle Benim gibi ömür boyu kişisel gelişime ilgiliyse zaten bildiği konular. Yani ben şu an başlasam özgüven konusunda da gerçekten insanlara faydalı olabilecek bir eğitim hazırlayabilirim. İletişim konusunda da hazırlayabilirim. Kadın erkek ilişkileri konusunda da hazırlayabilirim. Ve bunlar gerçekten çok ciddi insanların verim aldığı eğitimler olurlar. Çünkü ben hani hayatım boyunca bunlarla ilgilendim ama hayatım boyunca bunlarla ilgilenirken hiçbir zaman bunlardan para kazanma gibi bir hedefim olmamıştı. Aklıma gelmemişti. Ama bir gün ihtiyacım olursa, yani farklı işlerden, şu anki işlerimden memnun olmazsam bunu yaparsam bunlardan da para kazanabileceğimi adım gibi eminim bu konulardan arkadaşlar. Sizin de böyle bir yeteneğiniz, birikiminiz olabilir. Belki 10 yıldır, 5 yıldır bodybuilding spor yapıyorsunuzdur. O konuda eğitim vereceksinizdir. Bilmiyorum. Herhangi bir bilgili olduğunuz bir konuda eğitim hazırlayabilirsiniz. Üçüncü kısma geldiğimde tabii ki Instagram arkadaşlar. Instagram'da yine YouTube'a benzer içerikler üreterek para kazanabileceğiniz bir platform. Burada YouTube'dan farkı şu: şu an Instagram'ın kendisi size para ödemiyor ama sayfanız büyük olduğunda sponsorlu içeriklerle para kazanabiliyorsunuz. Yani örnek vermek gerekirse diyelim ki 100 binlik ya da 10 binlik bir teknoloji sayfanız var. Gidiyorsunuz işte ne bileyim telefon satan ya da ne bileyim bilgisayar bir şey, donanım bir şey satan sayfalara mesaj atıyorsunuz, mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki sizin reklamınızı yapayım, siz de bana şu kadar ödeme yapın. Gerçekten bunların geri dönüşü çok oluyor. Bu tarz para kazanan çok fazla arkadaşım var. Yani Instagram'da içerik üreterek de para kazanmak çok mümkün. YouTube gibi kendi para kazanma sistemi olmasa da öne açık bir platform ve özellikle şu anda gerçekten Reels'ta karşıma o kadar saçma içerikler çıkıyor ki, yani adam havayı çekiyor atıyor Reels. O işte koltuğu çekiyor. İşte pilav var, pilavı çekiyor atıyor. Böyle 3-5 saniye böyle anlamsız videolar bile Reels'ta keşfete düşebiliyor. Bu aralar gerçekten Reels'lar çok hızlı keşfete düşüyor. Benim de Reels'larım çok hızlı keşfete düşüyor. Bazı örnekleri gösterebilirim. Mesela Hanimiş Teknoloji sayfasını yıllardır kullanmıyordum arkadaşlar. Mesela bakın, yıllardır kullanmıyordum. Şöyle bir Reels yaptım, hemen 161 kişi beğendi arkadaşlar. 162'ymiş. Bunlar hepsi keşfetten geldi. Ama mesela normalde bir fotoğraf paylaşmıştım. 0 kişi beğenmişti. Yani aslında takipçi sayısının yüksek olduğuna bakmayın. Eski bir hesap olduğu için çok pasif normalde. Yani herhangi bir etkileşim yok. Ama Reels'larım keşfete düşebiliyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Onun dışında mesela Muratcan Safyürek hesabında da şunu göstereyim. Mesela bakın, bu çok ciddi bir şekilde keşfete düşmüştü. Bu istatistiklerimi ben görebiliyorum. İşte ne bileyim 100 kişi falan işte birine DM'den atmış bunu, ne bileyim işte 20-30 kişi kaydetmiş, hatta 50 kişi miydi öyle bir şey. 252 kişi beğenmiş, işte binlerce görüntülenme almış vesaire vesaire. Keşfete çok kolay düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki adımda ne oluyor? Dördüncü adım oluyor. Dördüncü adımla Letgo sahibinden gibi platformlarda bir şeyler satmak arkadaşlar. Buraya başlarken bu platformlarda hiç sermayeniz olmasına gerek yok. Evde kullanmadığınız eşyaları satarak başlayabilirsiniz. Gerçekten aklınıza gelmeyecek her şeyi satabilirsiniz. Atıyorum bir şey vardır evde, bozulmuştur, kumandası duruyordur. Onun kumandasını satarsınız. Kullanmadığınız defter vardır, onu satarsınız. Bozuk bilgisayarınızı satarsınız. Bozuk bilgisayarınızı tamir ettirip daha pahalıya satarsınız. Gözlük kullanmadığınız gözlüğü satarsınız. Böyle küçük eski bir webcam, mikrofon bir şey vardır. 3 liralık 5 liralık RAM vardır, bir şey vardır. Onları satarsınız. Bu saydığım hepsini sattım bu arada. Hep sattığım şeyleri saydım hemen hemen. Ne bileyim böyle bakıyorum etrafa, Hoparlörünüzü satarsınız ya da satacak bir şeyiniz yoksa ucuza alıp Letgo'dan ucuza satarsınız. Bununla alakalı zaten bir video çekmiştim. Ne yaptım, onu kapattım mı? Dur hemen göstereceğim. Ha, buradaymış, tamam. Letgo para kazanma. Burada Letgo'dan detaylı olarak benim nasıl ayda 2000 lira tutarlar ki o zamanın parasıyla 2000 lirayı çok basit bir şekilde neredeyse hiç uğraşmadan sadece işte böyle günde 5-10 dakika Letgo'ya bakarak, bir de işte satıldığında da alıcıyla buluşmak için belki 10 dakika mı 20 dakika mı harcayarak nasıl bu tutarları, yani totalde baktığında ayda 5-6 saat uğraşarak bu paraları kazandığımı sizler de bu videoyu izleyerek görebilirsiniz. Bu videoyu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. 5. adımda arkadaşlar freelance işler yapmak. Freelance işler işte tasarım olabilir, işte müzik düzenleyebiliyorsanız müzik olabilir, video montajı olabilir, işte birilerinin ödevlerini yapabilirsiniz, birilerinin sitelerine makale yazabilirsiniz. Başka mesela neler olduğuna bakalım şöyle keşfet diyerek, ne bileyim yazı çeviri yapabilirsiniz, reklamlarını yönetebilirsiniz, video animasyon yapabilirsiniz. Elinize mikrofon alıp birilerinin seçtiği konularda röportaj yapabilirsiniz. Elinize mikrofon alıp birilerinin sevgilisine armağan edeceği videolar, işte atıyorum Mehmet seni çok seviyor işte Ayşe falan diye videolar çektirebilirsiniz. Bunlar yapıldığına tanık olduğum içerikler bu arada. Bionluğa alternatif olarak bu tarz işleri sadece 10 ya da aron.net adreslerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yani 6. maddemizde Bitcoin, kripto alıp satarak para kazanmak. Bununla alakalı da bir videomuz vardı. Bitcoin nasıl alınır, nasıl kar edilir, nasıl para kazanılır? Bunların videolarını da yine detaylı olarak kanalda bulabilirsiniz. Ben bu videoda genel taslak olarak söylüyorum ve burada nereden baksan Udemy'yi henüz kullanmadım. Yani daha doğrusu Udemy'de yüzlerce eğitim satın aldım ama daha eğitim yayınlamadım ama YouTube'dan para kazandım. Instagram'dan para kazanan çok arkadaşım var. Ben para kazanmıyorum ama yine de yani içeriklerimi öne çıkarıyorum. Instagram'da çok fazla sayfa yönetiyorum. Onun dışında sahibinden Letgo üzerinden deli gibi hayatım boyunca paralar kazandım arkadaşlar. Geçtiğinde buralardan paralar kazanabilirsiniz. Ben de çok para kazandım zamanında, tabii yıllardır kullanmıyorum çünkü farklı işlerim var artık ama ilk etapta özellikle yeni başlayanlar için, öğrenciler için gerçekten para kazanmak için çok iyi platformlar. Yani 18 yaşındayken Aron'dan çıkmıyordum ben arkadaşlar. Ama tabii ki belli bir yerden sonra farklı işler geliştirip belki bu platformlar artık sizin için verimli olmayabiliyor. Bunun dışında arkadaşlar kripto para dışında son olarak 7. maddemizde Amazon'da dropshipping yapmak. Ben de bu dropshipping olayına yeni başladım ve bu yeni başladığım şeyleri sizlerle videoluyor olacağım Hanimiş Teknoloji'de. Yakın zamanda zaten Pulsestock yazılımını tanıttım. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Pulsestock yazılımı sizin yerinize Amazon'da dropshipping yapıyor arkadaşlar. Sadece yazılıma 20-30 dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz ve sizin yerinize dropshipping yapıyor. Gerçekten çok karlı, çok mantıklı bir iş. Örneğin işte Amerika'dan aldığı bir ürünü Kanada'ya sizin yerinize gönderiyor. Dropshipping'den kısaca özet olarak bahsetmek gerekirse diyelim ki Kanada'da mağaza açıyorum ben arkadaşlar ve mağazanın ismi Murat olsun mesela. Ya da işte Japonya'da mağaza açıyorum. Japonya'da Murat isminde bir mağaza açıyorum. Ama benim ürün alacak ya da böyle binlerce, on binlerce ürün ürettirecek param yok arkadaşlar. Gidiyorum Amerika'da halihazırda satılan ürünleri alıyorum. Yazılım aracılığıyla o ürünleri kendi mağazama yerleştiriyorum. Yani atıyorum şu ürünü, şu an uyduruyorum bu ürünü, örnek bu ürün değildir belki.
Yani bu ürün yok yani benim mağazamda. Mesela bu ürün bu mağazadan kopyalanıyor, benim mağazama konuluyor. Diyeceksiniz ya ürün mü çalıyorsun? Aslında kurallarına göre yaptığınızda Amazon'un izin verdiği ve yasa dışı bir şey değil ama kuralları var. Kurallarında anlattığım videoları kanalda ileride görebilirsiniz. Ama kaba taslak olarak baktığınızda ben mağazalardan bir sürü ürün buluyorum. Örneğin 5000 tane ürünü, Amerika'da satılan 5000 tane ürünü kendi ürünümmüş gibi Japonya mağazamda listeliyorum. Ve Japonya mağazamdan birisi gelip Japonya'dan bu ürünü benden satın alırsa ben de bu ürünü Amerika'dan satın alıp alıcı adresi olarak da benden satın alan kişinin adresi olarak giriyorum ve ona yolluyorum arkadaşlar. İşte Pulsestock gibi yazılımlar da bunu otomatikleştiriyor. Yani yazılımı entegre ediyorsunuz Amazon hesabınıza ve ürünleri işte atıyorum bana diyorsunuz ki 200 tane sandalye bul, işte 200 tane masa bul, 200 tane bilgisayar bul, 200 tane telefon bul, 200 tane işte ne bileyim kumanda bul ve bu ürünleri sonra mağazama ekle diyorsunuz. Sizin yerinize buluyor, uygun ürünleri, eklenebilir ürünleri ekliyor arkadaşlar ve daha sonra ürünler satıldığında sizin yerinize otomatik olarak diyelim birisi Japonya mağazanızdan aldı. Otomatik olarak Amerika'dan ürünü satın alıyor ve Japonya'ya yolluyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tabii ki hani yine süreci takip ediyorsunuz ya da mesela yeni ürün kategorileri ekliyorsunuz falan ama tüm ürünleri falan kendisi yönetiyor. Örnek vermek gerekirse diyelim ben bu kumandayı Japonya'da, diyelim ki bu kumandayı Japonya'da 3 kişi satıyor. Biri 50 liradan, biri 60 liradan, biri de işte 62 liradan satıyor. Benim maliyetim de bu kumanda için diyelim ki 10 lira, uyduruyorum şu anda. İşte yazılım burada atıyorum fiyat olarak fiyatını 45 lira olarak belirliyor ya da işte 49 lira olarak belirliyor ki üstümde 50 liraya satan var, ben en ucuz olayım, insanlar benden alsın diyor. Diyelim ki bunu yaptıktan sonra birisi indirim yaptı ve fiyatını 45 liraya çekti ama sizin fiyatınız 49 lira. Yazılım otomatik olarak bunu 40 liraya çekiyor diyelim ve daha ucuza çekmiş oluyor. Tabii ki burada kendi belirlediğiniz minimum kar marjları var. Atıyorum diyorsunuz ki yazılıma bu üründen en az %15 kar etmeyeceksen bu ürünü direkt sil mağazamdan ya da pasife çek. Kimseye satma bu ürünü diyorsun. Aksi halde üründen zarar da edebilirsiniz. Yani bunun için size bu işlemi otomatik yapan yazılımlar var. Bunlardan bir tanesi Pulsestock. Benim şu an için güvendiğim, sevdiğim Pulsestock var ve bunu zaten tanıttım. Bu yazılımda kullanarak işlerinizi otomatikleştirebilirsiniz. Evet, bu bahsettiğim işlemler arkadaşlar size uzun vadede çok ciddi paralar kazandırabilir. Yani YouTube'a ilk girdiğinizde para kazanmayabilirsiniz ama uzun vadede gerçekten sizi çok rahatlatır. Gerçekten YouTube olmasaydı ben çok kötü bir durumda olabilirdim. Belki de bilmiyorum başka kapılar açılırdı ama şu anda YouTube'dan kazandığım para benim için hiç önemli değil ama belli bir yerde YouTube benim geçimimi sağladı uzun bir süre ve o yüzden YouTube'a minnettarım yani. Ama dediğim gibi şu an aslında YouTube'dan kazandığım para hiç umurumda değil. Hatta daha fazlasını ben YouTube'a harcıyorum şu anda ama belli bir dönemde çok ihtiyacım oluyordu ve kullanıyordum arkadaşlar. Udemy'de yine uzun vadede eğitiminizi binlerce kişiye sattırabilir ve burada şöyle düşünün arkadaşlar. Bir eğitim yayınladınız, 10 kişiye sattınız ve elinize 250 lira para geçti. O 250 lirayı harcamayacaksınız. 250 liraya reklam vereceksiniz ve ürününüzü bu sefer 30 kişi alacak. Elinize 750 para geçecek. 750 liraya reklam vereceksiniz. Ürününüzü 1000 kişi alacak. İşte atıyorum 35 bin lira para geçecek. 10 binini belki 15 binini yine reklama vereceksiniz. Böyle böyle sınırsız arkadaşlar.
Gelen paranın bir kısmını reklama vererek belki de milyonlarca kişiye bile ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabi belli alanlarda insanların da talebi olması lazım. Atıyorum yumurta nasıl pişirilir diye de eğitim yapıp satamazsınız diye tahmin ediyorum. Kimse yumurta nasıl pişirilir? Belki çok enfes böyle her videoda böyle farklı yumurta pişirme yöntemleri olan bir eğitim hazırlasanız belki o da satar ama basit bir şekilde işte makarna nasıl haşlanır videosunu satamazsınız ama herkesin aradığı, öğrenmek istediği konularda atıyorum ticaret nasıl yapılır, YouTube kanal nasıl geliştirilir, ne bileyim İngilizce öğrenme falan gibi bu konularda eğitiminizi satabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bu tarz videolardan faydalanmak için kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlediğinizden emin olun. Instagram Muratcan Safyürek adresinden beni takip edebilirsiniz. Oradan soru sormayın. Soruyorsunuz bazen, pek DM'lere bakmıyorum. Sorularınızı yorum kısmına yazın. Yorum kısmından cevaplayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.